İyi günler arkadaşlar. A ve B pozitif iki sayı olsun. A bölü B artı B bölü A büyük eşittir 2 olduğunu gösteriniz demiş. Şimdi pozitif verildiği için şöyle başlayabiliriz. Her A, B elemanıdır reel pozitif için biz şunu biliyoruz. Doğru mu arkadaşlar? Yani A eksi B'nin parantez karesi büyük eşit 0 olmak zorundadır. Yani bir şeyin karesi en küçük 0 olabilir ya da 0'dan büyük olabilir. Bunu biliyoruz. Peki bu açılımı yaparsak A kare eksi 2AB artı B kare büyük eşit 0 olur mu? Olur. Devamında dikkat edin. Eksi 2AB var. Karşı tarafa atarsak A kare artı B kare büyük eşittir 2AB olur mu? Olur. Şimdi burada dikkat edin. A ve B pozitif sayı olduğu için çarpımları da pozitif. Yani ben her tarafa AB'ye bölmekte bir sakınca görmüyorum. O halde A kare bölü AB artı B kare bölü AB büyük eşittir. Ne olacak arkadaşlar burada? Sadece 2 kalmış olacak. Dikkat ederseniz arkadaşlar pozitif olduğu için sadeleştirme yapıyorum. O halde A bölü B artı B'lerden bir tanesi gitti. B bölü A büyük eşit 2 oldu ve böylelikle sorumuzu ispatlamış olduk. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.